Sayın burada biz daha önce hastaneci hizmeti vermişiz.
Merhaba arkadaşlar.
Eskişehir Üniversitesi. Sayın Genel Müdürümüz Muhammed
Nasılsınız? İyisiniz? Hayırlı sabahlar diliyorum hepinize. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sayın Genel Müdürüm, böyle devam ediyoruz. Efendim burada bizim eee, şurada yabancı uyruklar polikliniğimiz var. Bir de ah, hac ve umre yolcularımız da burada e, aşıya geliyorlar.
Efendim merhabalar, nasılsınız? Geçmiş olsun.
Aşı mı?
Yok, eşimi bekliyorum.
Tamam.
Eyvallah. Sayın Bakanımız da özellikle il ziyaretlerinde Sağlıklı Hayat Merkezi'ni ziyaret ettiğinde gebe okullarına ayrı bir önem veriyor. Ee, doğal olan normal doğum e, parolasıyla devam ettiğimiz zaten bu yolculukta tüm e, anne adaylarımıza normal doğumu anlatıyorsunuz. Artık siz de buraya gelen biri olarak artık sağlık elçisiniz. Mahallenizde, komşularınızda, akrabalarınızda burayı tavsiye edin. S H M'leri artık daha etkin bir hale getiriyoruz. E, randevulu sistemde de yine o şekilde başvurabileceksiniz. Hastalık Bakanlığı değil. O yüzden de erken tanı, sağlığın kıymetini bilmek çok önemli. E, bu konudaki hassasiyetiniz için biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Müdürümüzle beraber sizlere. bir Kasım itibariyle aile hekimliğinde e, sözleşme ödeme yönetmeliğimiz değişti ve kronik hastalıkları takibi başta olmak üzere birçok konuda e, değer bazlı bir yönetim sistemine geçmiş olduk. Bu kapsamda bir milyona yakın yeni tanı koyduğumuz ve hastalarımızı çok yakından takip ettiğimiz bir olumlu süreci yaşamış oluyoruz. Bu kapsamda aile hekimlerimizi, yani birinci basamak sağlık hizmetlerimizi çok daha güçlendirmeye devam ediyoruz. Biz hizmetlerimizi, birinci basamak sağlık hizmetlerimizi hem aile hekimliklerimizle hem de sağlıklı hayat merkezlerimizle e, devam ettireceğiz. Bu noktada bin aile sağlığı merkezi ve yüz sağlıklı hayat merkezi tüm Türkiye'de bu yıl sonunda açılmış olacak. E, bu kapsamda da yoğun bir şekilde yatırımlar ve e, açılış çalışmaları devam ediyor. Tüm Türkiye'de yine Sayın Bakanımızın talimatıyla e, farklı illerden başka illere giderek yakın zamanda başlatıyoruz. E, biliyorsunuz kolluk kuvvetlerimizle, zabıtalarımızla ve sağlık personelimizle oluşan e, çapraz denetim ekiplerimiz e, tüm Türkiye'de artık denetimlerini artırarak devam edecekler. E, bu kapsamda hem denetimleri artırırken hem de e, bu tütünle mücadelede e, bilinci ve farkındalığı okullarımız ve e, kurumlarımız başta olmak üzere başlatıyoruz. E, kurum, e, kurumlarımızda tütünsüz kurum uygulaması noktasında büyük bir çalışmaya giriyoruz. İnşallah tütünsüz kurum sayımız artar. Sigarayla ve tütün, tütün ürünleriyle mücadelemiz çok daha öteye gider. Sağlıklı hayat merkezlerimize, hastanelerimizdeki sigara bırakma polikliniklerine bekliyoruz. Şimdi artırıyoruz inşallah. Aile hekimlerimiz de sigara bırakma polikliniğinde gönüllü olurlarsa sertifikalarını hızlıca sağlayacağız. Çapraz denetimlerimiz başlıyor tüm Türkiye'de tekrar. İnşallah güzel bir e, sonuçla devam edeceğiz.